Ne oluyor lan?
Ne kokuyor oğlum?
Bilmiyorum ki, amirimden geliyor vallahi.
İşiniz yok mu oğlum sizin?
Olmaz mı amirim? Şimdi Kuşçuhan'dan geliyoruz. Cinayet işlenmiş.
Gittik yerinde gördük. Maktul 50 yaşlarında, böyle kel.
Hafif şişman, kısa boylu. Öyle mi?
Evet.
Nasıl bildi?
Aferin lan size. Fişek gibisiniz.
Amirim de.
Ana!
Kuşçuhan'a gidiyoruz.
Ya çeyrek nereden bildi ya?
Adama helal olsun be. Vallahi cinayeti karakoldan çözecek.
Çözecek çözecek de bir de yıkansa çok iyi olacak.
Kötü kokuyor değil mi?
Çok.
Oo.
Hamama gitse neyse, işine bak işine bak.
Siz gelene kadar yerinden oynatmadık amirim.
Eyvallah koçum.
Ne yani şimdi adamı hem vurmuşlar hem pencereden mi atmışlar?
Dur bakalım. Belki pencerenin önünde vurdular. Ya da başka bir şey. Bir yardım edin. Gel koçum. Kimin nesiymiş öğrenebildiniz mi?
Hanın kapıcısı tanımıyor. Parayı peşin vermiş, bir aylığına kiralamış odayı.
Şahit falan var mı?
Yok amirim, biri bir şey gördüyse de söylemiyor.
Önündeki morluklar düşmekten. Daha arkasındaki morluklar neden anlamadım.
İki kişiymişler. Biri orada ölmüş, diğeri yaralı kaçmış. Yaralı. Kaçan öleni önce siper, sonra yastık yapmış.
Köşeyi döner dönmez mermiyi yemiş.
Bıçak da olabilir. Göz ardı etmemek lazım. Bu mesafeden mermi yeseydi yılıp kalma ihtimali yüksek.
Vallahi amirim ben bu mesafeden bıçak atıp da vuracak bir babayı...
Ben tanırdım. Bana bak. Tüm zabitleri uyarın. Semtteki bütün doktorları uyandırsınlar. Sokaklara çıksınlar, hastanelere gitsinler. Yaralı bir adam arıyoruz.
Emredersiniz. Yarasını tedavi ettirmek için doktora gidecek amirim. Yakalayacağız. Merak etmeyin, yakalayacağız.
Adam doktor değil, baytar arıyor. Tüm zabitleri baytarlara gönderin, çabuk.
Emredersiniz.